Güven, alışverişteki huzur, bütün her şeyi tatmin etti ideasoft bizimle. Benim daha Ideasoft'la karşılaştığım bir sorunla çözemeyen bir problemim olmadı. Herkese merhaba. Ben Bade Karapekmez. Myminibaby firmasının kurucu ortağıyım. Aynı zamanda bir devlet okulunda sınıf öğretmeniyim. Bundan tam 12 yıl önce eşimin yurt dışından getirdiği bir engelli terapi aracını 8 aylık oğlumuzda denemekle bizim hikayemiz başladı. 8 aylık olan bebeğimizin yüzmeye başlamasıyla bizlerden bu şahane yüzme yardımcısını çok isteyenler oldu ve ürünümüzü Türkiye'ye getirdik ve her geçen gün aynı heyecanla büyüyoruz. Bizler 12 yıl önce hem ekonomik yetersizliklerden dolayı hem de neyle karşılaşacağımızı bilmediğimiz için işimize e-ticaretle başladık. Hatta evimizin salonunda başladık. Tam 2 ay boyunca ürünlerle bakıştık. Tek bir satış olmadan bir çuvala doldurup engelli okullarını gezdik. Fizyoterapistlere bu ürünü anlattık ve onların da desteğiyle bu ürünü bebeklerle tanıştırdık ve büyümeye devam ettik. İlk online satışımı gerçekleştirdiğim gün aslında dün gibiydi. Hiç tanımadığımız bir insan bizim ürünümüzü siparişini verdi ve o kadar heyecanlanmıştım ki ben o kişiye bir mektup yazdım kendi el yazımla. İçine şekerlemeler koydum. Ne kadar özel olduğunu hissettirdim. Ve şöyle diyordum. Eğer günde 5 tane satarsam bu ürünü, bu bütün bir yaz tatilinde bu ürünleri eritebileceğimi düşünüyordum. Ama şu anda binlerce satıyorum. E-ticaret bir bilinmezdi. İnsanlar ne alacaklarını bilmiyorlardı. Sitelere kredi kartlarını tanımlamakta çok zorluk çekiyorlardı. ideasoft da bize araştırmalarımız sonucunda bir güveni verdi. Bir kere biz e-ticaretten hiç anlamıyoruz ve o panelin çok kullanılır, anlaşılır ve çözülmesi kolay olması gerekiyor. Bilmediğimiz bir şey olduğu için sürekli karşımıza bir muhatap bulmak istiyorduk. Bizler adım adım bizlere öğreterek, eğitimler vererek, yılmadan, sıkılmadan ve yorulmadan bizlere anlattılar. O yüzden bize bu mutluluğu ve güveni yaşattığı için biz Ideasoft'la 12 yıldır birlikteyiz. Bize sağladıkları SEO destekleriyle bizi arama motorlarında hep yukarılara taşıdılar ve insanlar doğru soruyu sorduklarında doğru ürün karşılarına geldi. Bize ideasoft bunu öğretti. O yüzden iyi ki bir aradayız. Çünkü bilinmezliği satıyoruz, fiziken görülmeyen bir ürün satıyoruz. Güven, alışverişteki huzur, bütün her şeyi tatmin etti ideasoft bizimle. Müşteriler bizim sitemize girdikleri zaman yorum yazabiliyorlar, deneyimlerini paylaşabiliyorlar. Ürün bilgilendirme kısmı. Bizim ürünümüzü doğru anlatmamız çok kıymetli. Her şey hassas ama bebek çocuk ürününü alınca ebeveynler haklı olarak ürünün sertifikasını arıyorlar, ürünün sürdürülebilirliğine bakıyorlar, ürünün kullanışlı olmasına bakıyorlar, fiyatına bakıyorlar, performansına bakıyorlar. Ben bu bütün bilgileri, vermek istediğim bilgileri, anlatmak istediğim her şeyi Ideasoft'un panelinde ürün açıklamaları kısmına yazabiliyorum. Aynı zamanda bizlerin aramızda Ideasoft'la soruyla karşılaştığım zaman her zaman bir muhatap bulmam benim işimi oldukça kolaylaştırıyor. Benim daha Ideasoft'la karşılaştığım bir sorunla çözemeyen bir problemim olmadı. Entegra, bir fatura gibi partnerleri kullanıyoruz. Bunların da kullanımı oldukça kolay. Bunlar da bizim stoklarımızı takip etmemizi kolaylaştırıyor. Yani bir stoklarımız bittiği zaman biz kalkıp da müşteriye ya kusura bakmayın biz bu ürünü size gönderemiyoruz, tedarik edemiyoruz demiyoruz. Çünkü stok takibi bizde çok kıymetli. Bizlerin zor durumda kalmaması için ideasoft bize bütün alt tabanı, altyapıyı sağlamış durumda. 12 yıldır bebek çocuk sektöründe çalışan birisi olarak hiçbir şeyin emeksiz, çabasız olmayacağını hatırlatmak istiyorum. Ne yapıyorsanız yapın, aynısını yapmayın. Mutlaka bir farkınız olsun. Ürün satmak değil, bence hedefiniz güven olmalı, müşteri memnuniyeti olmalı. Müşteriyle iletişime geçin, onlarla mutlaka dinleyin, ihtiyaçlarını karşılayın, eleştirilere cevap verin ve lütfen bunlardan alınmayın. Yol çok tatlı bir yol ama e-ticaret göründüğü kadar kolay bir şey değil. Büyük bir orkestra yönetir gibi yönetmeniz gerekiyor. Ekibinizi tatlı kurun, onlarla iyi anlaşın ve unutmayın, karşılaştığınız ve uğraştığınız kişiler bebekler, çocuklar, bizim geleceğimiz. Doğru bir altyapıyla çalışın. İyice araştırın ama sizin işinizi kolaylaştıracak, çözüm üretecek ve entegrasyonlarınızı en kolay bir şekilde halledecek bir altyapıya sahip olun. Çünkü internetten alışveriş yapan müşteri, bizler alışveriş yaparken huzuru ve mutluluğu ve güveni arıyoruz. Bu çok kıymetli bir şey. O müşteri alışveriş yaptı, bitti gitti değil. Tekrar geri dönüş yapması için o internet sitenizdeki ürün açıklamalarınız, müşteri yorumlarınız, hatta gerektiği zaman indirimler, kampanyalarınız, bunlara sık sık önem verin. Özel günlerini kutlayın ve bunun için doğru altyapıyla çalışın. ideasoft bunun için doğru adres.